Her sene düzenli olarak özellikle yaz aylarında yaklaşık sezon boyu, kışında bir ay neredeyse yılbaşı market gibi yaptığımız bir çalışmamız. Normalde buradaki hanımlarımız zaten dükkanımıza da ürün veren üyelerimiz.
Buradaki her şey el yapımı ve kadın emeği. Potlaç'ta sağ olsun hani sergilememize olanak sağlıyor.
Ya burada çok keyifli insanlarla bir arada satış yapıyoruz. Hem müşterilerle güzel bir diyalogumuz oluyor, hem beraber satış yaptığım arkadaşlarımla çok keyifli vakit geçiriyoruz. Ben kendimi şanslı hissediyorum bu durumda. Çünkü diğer belediyelerde bildiğim kadarıyla çok böyle bir etkinlik yok. O yüzden Kadıköy'de bu etkinliğin içinde olmak şanslı hissettiriyor kendimi.